Arkadaşlar bugün DNA ve genetik kod konusunu işleyeceğiz. Yanımızda Tuğçe ve Mihrimah arkadaşımız var. Hoş geldin Tuğçe, Mihrimah.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Şimdi önce hücrenin tanımından başlayalım. Bütün canlılar hücre adı verilen yapı birimlerinden oluşur. Bir hücrede hücre zarı, bakın burada şekilde görülüyor, sitoplazma ve çekirdekten oluşur. Hücre zarı esnek, seçici, geçirgendir. Görevi hücreye madde giriş çıkışında kontrol etmektir. Ayrıca hücreye şekil verir. Hücredeki solunum, boşaltım ve diğer yaşamsal olayları gerçekleştirir ve organeller bulundurur sitoplazmada. Çekirdek ise hücrenin yönetim merkezidir. Ayrıca saç rengi, kan grubu gibi kalıtsal özellikleri taşıyan yapılar şu yeşil olan çekirdeğin içinde bulunur. Ne var burada? Kalıtım maddesi var. Nedir o?
Kalıtım maddesi.
DNA.
DNA.
Hücrenin neresindedir bu?
Çekirdeğinde.
Çekirdeğindedir. Çekirdeğin iç kısmındadır. Şimdi çekirdeği yakından tanıyalım. Çekirdeğin içinde ne var? Şunlar kromozom.
Kromozomlar.
Evet.
Evet. En büyük madde burada nedir? Kromozomdur.
Kromozomdur.
Şu kısmı şöyle ekran not alalım. Şu nedir mesela buradaki yapı? Şu hücredir değil mi?
Evet.
Evet.
Peki bu nedir? Kurdele şeklinde kromozom.
Kromozom.
Kromozomdur.
Peki şu mavi olan nedir?
DNA.
Nükleotit.
Nükleotit pardon.
Nükleotit, ha, DNA'nın yapı birimi.
Nükleotit, evet. Mesela şu parça nedir?
O da
Gen.
Gendir.
DNA parçası.
gendir. Evet.
Başka ne kaldı? Şu nedir? DNA'nın zinciri.
Kendi zincir.
Zinciridir.
Değil mi?
Evet.
Bir zinciridir. DNA'nın zinciri diyebiliriz.
Zincir.
Şöyle buradan çıkalım. Bu kısımları güzel bir şekilde DNA çift sarmalı. Çekirdek içerisinde bulunan yapıların en büyüğüne ne deniyor?
Kromozom.
Kromozom deniyor. Kromozomlar hücrede bölünme sırasında çekirdeğin içerisinde beliren kıvrık çubuk biçimindeki yapılardır. Kromozomlar protein kılıfa sahiptir ve DNA'dan oluşur. İçinde ne vardır bunun? Şu sarı olan DNA'dır. Mavi olan protein kılıftır.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Protein kılıfı tam olarak ne oluyor?
Yani protein kılıfı özel bir maddedir. Mesela yemiş olduğumuz protein gıdalar var ya, peynir, yumurta, onun yapı taşıdır protein.
Evet. Tamam. Anladım.
Ve bilim adamları protein demişler. Başka genetik bilgileri taşır.
Genetik bilgiler içeren DNA parçalarına gen denir. DNA parçası. DNA'nın görev birimi nedir? Gendir. Bu denemede çok çıkar.
Gendir.
Unutmayın.
Çıkıyor da.
Yapı birimi nedir? Nükleotit.
Nükleotittir.
DNA'nın yapı birimi nükleotit. Görev birimi gen.
Gen.
Çok önemli arkadaşlar.
Gendir.
Genler kalıtsal bilgilerin nesilden nesile aktarılmasını sağlar.
Aktarır.
Mesela göz rengi, ten rengi gibi.
Saçı.
Genler en az 1500 nükleotitin bir araya gelmesiyle oluşur. DNA'nın ne yazıyor burada? Şöyle baktığımız zaman bazı kısımlar silik çıkmış. DNA'nın bir diğer görevi de hücreye gerekli olan protein sentezlenmesini sağlamaktır. Şimdi bu tabloda ne anlıyoruz? İnsan, fare, moli balığı, kromozom sayıları var değil mi?
Evet.
Evet.
İnsanda kromozom kaç?
46,
46.
46.
Farede 40.
40, 46,
Moli balığı bak bir hayvan ama 46. Eğrelti otu 500.
500, 16, 60, 42.
Soğan 16. Keçi 60. Buğday 42. Bak insanla moli balığının kromozom sayıları
Aynı.
Aynı.
aynı. Peki bunlar aynı tür manasına gelir mi?
Hayır.
Hayır.
İkincisi kromozom sayısı eğrelti otunun 500. Bu gelişmişliği gösterir mi?
Hayır.
O zaman ne diyebiliriz? Kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı tür
Aynı da
Değildir.
değildir, olamayabilir.
değildir.
Ama aynı tür canlıların yani insan gibi kromozom sayıları aynıdır.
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 Evet, aferin. Şimdi burada insan, hayvan, bitki gibi vücut hücrelerinde iki en sayıda kromozom vardır. Üreme hücrelerinde en sayıdadır. Mesela vücut hücrelerimiz nelerdir? Bizim kas hücremiz değil mi? Deri hücremiz, testis, yumurtalık. Mesela yaprak hücresi bitkilerin vücut hücresidir. Üreme hücreleri nedir? Erkeklerde sperm ve bitkilerde polen, dişilerde de yumurta hücresi. Bunlar da en kromozomludur. 2N'in yarısı. Evet, burada bir sıralama yapacağız. Neydi bizim kodlamamız?
Kromozom. Kedi
Kedi gen.
Kedi geni.
geni.
Evet. En büyükten küçüğe demiş. En büyük kim burada?
Kromozom.
Kromozom.
Bravo. Sonra DNA,
DNA.
DNA.
Gen.
gen, nükleotit.
Gen, nükleotit.
Nükleotit.
Bakalım doğru mu? Evet, tebrik ediyorum sizi.
Evet.
DNA'nın yapısı. DNA hücrenin yönetici molekülüdür. Saç rengi, kan grubu, değil mi? Saç şekli, bir sürü karakterimiz var.
Evet.
Binden fazla. DNA'nın bu bilgi sayesinde kuşaktan kuşağa aktarılmasını
Aktarılmasını sağlar.
Aktarılma sağlar.
sağlar. Ve DNA'nın en küçük yapı birimi neydi?
Nükleotittir.
Bravo. DNA çift nükleotit değil mi? Zincirinde meydana gelmiştir.
Evet.
DNA çift zincirlidir. Bak burada AT, adenin timin, adenin timin, sitozin, guanin diye iki zincir eşleşmiş.
Guanin.
Bir nükleotit üç farklı molekülün birleşmesiyle oluşur. Bir nükleotitin yapısında fosfat grubu, azotlu organik baz ve 5 karbonlu şeker vardır.
Şeker bulunur.
Bu bazlar nedir aynı zamanda? Timin, guanin, adenin, sitozindir.
Sitozin. Evet.
Mesela burada bakalım, bir nükleotitin yapısında fosfat, şeker ve azotlu organik baz var.
Baz.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Fosfat, şeker, baz. Kaç çeşit baz var? 4 çeşit.
4.
Dört çeşit.
Bazın adı neyse mesela guanin. O zaman nükleotitin adı
Guanin.
Guanin
guanin
Guanindir.
nükleotidir.
nükleotit. Baz adenin ise
Adenin
Adenin nükleotit.
adenin nükleotit.
nükleotidi.
Sitozin ise
Sitozin nükleotidi.
Sitozin.
timin ise timin.
Timin nükleotidi.
Bunlar modelleme. Şeker ve fosfat her nükleotitin yapısında var.
Bulunur.
Vardır.
Her canlının yapısında aynı nükleotit çeşitleri vardır.
Çeşitleri var.
Adenin, timin, guanin, sitozin. Ve ancak nükleotit sayı ve dizilişleri farklı farklıdır.
Her canlıda farklıdır.
Bu da farklılık oluşturuyor. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı var. Guanin ile sitozin arasında
İki ay.
3.
üçlü zayıf hidrojen bağı var. Nükleotitler yapısında bulunan organik baza göre isimlendirilir. Adenin bazı varsa adenin nükleotit.
Adenin.
Toplam nükleotit sayısı toplam şeker ve
Toplam baz.
Ve toplam fosfat
toplam fosfat sayısına
Ay baz.
sayısına.
eşittir.
Kafam karıştı.
Mesela 1800 nükleotit varsa DNA'da 1800 fosfat vardır.
1800 vardır. Evet.
DNA'yı temsil eden modeli Francis Crick, iki bilim adamı James Watson isimli bilim insanları modellemiştir, göstermiştir.
Geliştir. Evet.
Mesela burada dikkat edersek bir nedir burada?
Bir.
Şeker.
Evet.
2 nedir? Adenin karşısına ne geldi? Timin
Timin.
Timin.
bazı. 3 nedir? Şekerin solunda fosfat.
Evet.
4 nedir?
Guanin.
Sitozinin karşısında guanin.
Guanin.
Bravo. Burada hemen çözümleri görüyor. Aferin, yani konuyu anlamışsınız. Dizilişleri verilmiş burada. Değil mi? Boşlukları tamamla.
Evet.
Mesela adenin karşısına ne gelir burada?
Timin.
Timinin.
Timin karşısına adenin, sitozin karşısına
Ay timin. Guanin.
Guanin.
guanin. Bu eşleşmeler şekilde olduğu gibi rahatlıkla yapılabilir. Ve burada mesela 15 fosfat 20 deoksiriboz şekeri varmış.
Tamam.
30 organik baz kullanarak en fazla kaç nükleotit oluşturulabilir? Bak fosfat kaç?
15
15, 20,
Şeker kaç?
mi?
20. Şimdi bir fosfat bir şeker olacak. Beni sınırlayan ne burada?
15,
Fosfat.
Fosfat. O zaman 15 fosfat varsa
15
15,
15'te kalabilirim.
nükleotit. Evet.
Değil mi? Daha sonra arttıramam. O zaman en fazla kaç tane nükleotit olabilir?
15.
15 nükleotit.
15 tane.
Fosfat ne kadarsa o kadar.
Tabi az olan hangisi ise o sınırlar. 3200 nükleotit varmış Tuğçe.
Evet.
Bir zincirde kaç nükleotit vardır? İki zincir değil mi?
Evet.
Evet.
6000
4.
3200'ün
yarısı.
Yarısı.
yarısı 1600.
1600.
1200. Evet.
Evet, o zaman cevap evet 1600 oluyor.
1600. Yani Bursa.
Bravo. Neden insanlar birbirinden farklıdır? Çünkü DNA'larının nükleotitlerinin boyu, dizilişi, sıralaması
Çünkü nükleotitleri farklı olduğu
Farklıdır.
farklıdır.
için.
Sen de adenin, timin, guanin, sitozin, kardeşin de timin, sitozin, guanin gibi.
Adenin. Evet.
DNA'nın kendini eşlemesi nasıl oluyor? DNA niye kendini eşler? Çünkü kalıtsal bilgi bir sonraki
Ha, evet.
Nesile.
nesle aktarılsın diye ya da deri hücresi yenileniyor, kopyasını oluştursun diye.
Evet.
Bir DNA'mız var. Birbirine benzer kaç yeni DNA oluşur?
3.
2.
2.
2.
2 yeni DNA oluşur. Birbirinin aynısıdır.
Aynısı.
DNA zincirleri fermuar gibi ne olur?
Açılıyor.
Açılır.
Açılıyor.
Ve adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelir.
Nasıl?
Nereden gelir? Sitoplazmadan.
Evet.
Yeni nükleotitler sitoplazmadan gelir.
Gelir.
Mesela burada bir DNA var değil mi?
Evet.
Evet.
Bak at, C, G, C, G, G, C, T, A diye iniyor.
Evet.
Evet.
Bir DNA'mız vardı. Yeni oluşan DNA'ya bakın. At, G, C, G, C, G değil mi?
Evet.
Hı hı.
At, C, G, C, G.
G.
Bu kadar. Birbirinin aynısı oluyor.
Tamam.
Kopya oluyor. Sitoplazmadaki nükleotitler yeni zincir oluşturuyor. Yanda verilen DNA molekülünün kendini eşlemesi sırasında oluşan yeni zincirlerin bazı dizilimlerini yazalım. Ne olacak burada? Adenin karşısına timin.
Timin,
Timin.
Timin karşısına
adenin,
Adenin.
adenin. Bu yeşil olan baloncuklar nereden gelmiş? Sitoplazmadan
sitoplazmadan gelmiş.
Sitoplazmadan.
gelmişler. Şekilde görüldüğü gibi değil mi?
Evet.
T, A, C, G bu bir hücreye gidiyor. Sağdaki de başka bir hücreye gidiyor. DNA eşlenirken nükleotit dizilimlerinde hata olabilir. Buna ne diyoruz biz?
Mutasyon.
Mutasyon. Bu hatalar bazı durumlarda onarılır, bazı durumlarda onarılamaz.
Bazı durumlarda onarılamaz.
Onarılmadığı durumlarda mutasyon denilen olay olur. Mesela burada ne olmuş? Birinci çizelge at, at, C, G bir sıkıntı yok. İkinci de şurada bak CG'nin yerine TA gelmiş değil mi?
Evet.
Evet.
Onarılmış.
Mutasyon.
Evet. Hangileri yer değiştiğinde sıralama doğru olur diyor. Burada bir bireyin kalıtsal yapısını oluşturan alt birimlerin basitten karmaşığa doğru. En basit hangisiydi? Kedi geni.
Kromozom.
Kromozom.
En basit. Kromozom
Nükleotit.
Hı.
evet. En basiti
Nükleotit.
Nükleotit.
nükleotit. En karmaşığı
Kromozom.
Kromozom.
kromozom. O zaman sıralarsak 4 karmaşıktan basite
DNA.
DNA.
4, 2,
2, 3,
2, 3, 1.
3, 1.
1.
Yerleştirilirse hangisi?
Hangi sıralama doğru olur diyor.
4. Hocam yani şu buna bu yer
Evet.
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 değiştirecek.
1 ve 4.
Kromozom ve nükleotit.
Evet. Cevabımız Ceyhan. 2 ve 3 olması lazım.
Evet.
Nükleotit, gen, DNA, kromozom. Kromozom ne içerir?
Burada kavram haritasında bir yerine ne gelir?
Şey.
Yapı birimi demiş mesela. Neyin yapı birimi?
Kromozom.
1 DNA, 2 nükleotit.
2. Notit.
Nükleotit.
Evet. 1'e DNA, 2'ye nükleotit gelmesi lazım.
Nükleotit.
Denizli olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Bu şekilde sorular bayağı var. O zaman biz bu soruyu arkadaşlarımıza ödev verelim.
Tamam.
Yoruma cevapları
Yazsınlar.
Yazalım.
yazsınlar. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Da abone olup ve beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı.
Evet.